Aklınızdaki kişi ve Katina kartımız. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor. Bugün pazar. Ben normalde biliyorsunuz pazar günleri açılım yapmıyorum kartlarımla. Ama bugün hem kendim için hem de sizler için niyetlendim. Sesim hala değişik değişik geliyor. Bilmiyorum, bana öyle geliyor, size öyle geliyor mu? İyileşemedim daha henüz. İnşallah elimden geleni yapıyorum. Kendime çok iyi bakmaya çalışıyorum iyileşmek için. Bu kolektif açılım bugün sizlere sürpriz oldu. Ben de kendim için de aynı zamanda bunu sürpriz olarak istedim. Bakalım evren ve sistem bize ne gibi mesaj gönderecek, görelim. Katina'yı karıştırıyorum kartlarımızı. Bakalım neler gelecek. Bahçeler kartı aşkla alakalı yaşayacağınız yüz yüze görüşmeler, çok güzel vakitler ve zaman dilimleri olacağından bahseder. Ve maddi manevi görüyorsunuz zara altın işlemeli örtüsü olan bir karttır. Maddi manevi her konuda zafer sizin, bol kazançlı güzel günler sizin olacak. Arkada da bir atlarımız var. Çok güzel uyumlandı. Tutkularınızın peşinden gideceksiniz ve dualarınızın kabul olduğunu bilin. Çünkü aklınızdaki kişinin de sizi istediğini ya da sizi sevdiğini, o kişinin de sizinle alakalı hayatında sizi istediğini ve güzel dilekleri olduğunu bilin. Enerjiler güzel gidiyor bakalım. Bazılarınızın aklınızdaki kişiler sizi sevdiği halde başkaları yüzünden ya da üçüncü şahıslar yüzünden arkasını dönmek zorunda kalmış olabilir arkadaşlar. Çünkü size başkaları yüzünden yalan söylemek zorunda kalmış. Size tutkusu hala devam ediyor. Üçlü ilişkiler geldi. Size duyguları olan ama hayatında üçüncü bir kişi olan aklınızdaki kişi. Kıskanılıyorsunuz. Bu kişi tarafından kıskanılıyorsunuz. Belki de ilişkinizi başkaları kıskanıyor. Üçüncü şahıslar kıskanıyor. Öyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bekliyorsunuz neler olacak. Sizin çapkın jokeriniz gelecek hayatında. Çünkü onun için değerlisiniz. Yıldız olan kişi sizsiniz.
Geminin yelkenleri rüzgarla dolmuş, yola çıkmış geliyor. Yani geliyor, gelmekte olan kitabın ortasından konuşacaksınız. Dürüstçe her şeyi konuşacaksınız. Bazılarınız ayrılabilir, tamamen bitirebilir. Çünkü valide engeliyle karşı karşıyasınız. Arkadaşlar bu kartı hiç sevmiyorum. Keşke bugün gelmeseydin. Bugün pazar, benim tatil günüm ve ben böyle bir günde valide kartıyla uğraşmak istemiyorum. Ama maalesef bu kart elime şu anda geldi. Bakın bugün ben bile bugün küvetin içine tuz, sirke, ondan sonra doğal sabunlar, doğal bitkilerden yapılan sabunlarla köpürttüm. Ve o şekilde bir saat kadar küvetin içinde, sıcak suyun içinde enerjimi değiştirdim. Lütfen sizler de enerjinizi değiştirin. Fakat bu içinde şeytan ve iblis kaçmış insanlar için geçerli değil. Onlar şifalanmazlar. Çünkü önemli olan içteki taşıdıkları kalbin şifalı mı değil mi? O kısmı çok önemli. Çünkü kalbin temizse sen bu etkiyi, bu enerjiyi yaşayabilirsin. Bunu sakın unutma. Art niyetli, kıskanç olan, başkalarının huzurunu ve mutluluğunu bozmak isteyen ve onun hayatını alt üst olmasını isteyen, başkalarının hayatının yaşadıkları üzüntüler ve acılarla, mutluluğuyla beslenen, sevenleri ayırmaya çalışan ya da inanın bana şunu belirtmek istiyorum. 23 yıllık evliliğimi aldatıldığım için bıraktım. Gidip de böyle şeylerle uğraşmadım. Uğraşmadım, uğraşmam da. Yani akıllı olun. Kendi değerinizi ve kıymetinizi bilin. Önce can, sonra yine canan. Yani ben. Sizler de bunu unutmayın. Önce can, sonra cananı unutmayın. Kendi değerinizi, kıymetinizi bilin. İlişkinize gelince evli de olsanız, aldatılıyorsanız bırakın gidin. Tamam. Çünkü o başkasını seviyor ve seni sevmiyor artık. Israr etmenin bir manası yok. Herkesin çocuğu, çoluğu var. Çocukların için hayatını devam ettirmek zorunda değilsin bu kişiyle. Aldatılıyorsun. Mecbur değilsin devam etmeye. O yüzden bir yerde artık durmasını bilmelisin. Artık kendi değerinizi, kıymetinizi bilin, bilin. Yeter, yeter demeyi bilin. Bunu bilmezseniz işte elin insanı böyle size bildirmeye çalışır. Tamam. Ha sen doğru yolda gidiyorsundur, sen dürüstsündür. Senin ekmeğinle, rızkınla, işinle gücünle oynayan vardır. Bu da ikinci versiyon olsun. Aşk için olmasın. Hadi senin işine gücüne haksızlık ve işine gücüne zarar vermek isteyenler olsun. Bunun için de şunu söylemek istiyorum. Sizler Hiçbir zaman iki yakınız bir araya gelmeyecek. Bir eliniz görecek, bir eliniz görmeyecek. Çünkü bakın birine haksızlık yaptığınızda, birinin maddi olarak sıkıntılar yaşamasını istediğinizde sizler de bunu yaşarsınız. Yani herkes ektiğini biçecek kaç. Tarlaya patates ekersen soğan biçemezsin. Patates ektiysen patates biçeceksin, değil mi? Çiçek ekersen çiçek alırsın. Ne ekersen onu biçersin. Ektiğin tohum bir gün senin geleceğin olacak. Sen yaydığın enerji, yaptığın iyilik ve kötülüklerle kendi hayatını belirliyorsun. Geleceğini belirliyorsun. Gelecek yaşamını belirliyorsun. Çocuklarına bıraktığın karmayı düşün, çocuklarına bıraktığın hayatı düşün ve kendi hayatını düşün. Sen mutlu olacağını mı zannediyorsun başkasının yaşadığı sıkıntılar üzerinde? Allah onu korur, melekler korur. Korur. Eğer o kişi dürüstse kalbinde, Allah'la ya da Tanrısıyla, çünkü beni her dinden insan dinliyor. Bağlantılı olduğu, inandığı inancıyla eğer ki sağlam bağlıysa avcunuzu yalarsınız valideler. Yalarsınız. Allah ve melekler size yalatır. O yüzden diyorum ki bu kolektif açılımda ilişkinizle alakalı eğer bu tarz sorunlar yaşarsanız, evliyseniz uğraşmayın. Evli değilseniz de ama hem seviyorsunuz her ikiniz ve mutlu olamıyorsanız da aklınızı başınıza toplayın, ona göre kararlarınızı alın. İşin içinden çıkamıyorum diyorsanız da Instagram ulaşabilirsiniz. Ve yolculuk. Birbirinize gideceksiniz, birbirinize iletişim kuracaksınız. Aslında dört dörtlük bir ilişki yaşarsınız. Çünkü her ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz, mutlu olursunuz. Bakın sonsuza dek mutlu olmayı istiyor bu kişi sizinle. Her konuda da zafer olsun istiyor. Arkadaşlar bu kişi sizinle evlenmek istiyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Nil Nehri zaferdir bu arada. Rüzgarlar hayatınızda bir tersine esecek. Kalbinizin sesini dinleyin. O şekilde hayatınıza devam edin. Merak etmeyin. Tutkularınızın peşinden gideceksiniz. Aynı evde de yaşayabilirsiniz birlikte. Boşuna üzülmeyin. Melek kartlarımda şimdi destek alacağım. Bu kişi sonsuza dek sizi hayatında istiyor. Sizi seviyor demektir. Peki o zaman bir düşünün, yani deyin ki ben neden böyle bir psikolojideyim ya da ben neden böyle bir ruh halindeyim?
Kendinizde bunu sorgulayın. Deyin ki ben böyle bir insan değildim. Neden ben böyle bir insan oldum acaba diye kendinizi bence sorgulayın arkadaşlar. Herkes bunu yapabilir. Ve daha önceki senle şimdiki sen arasında eğer ki büyük bir fark varsa ya da farklılıklar varsa o zaman demektir ki sizin enerji alanınız, auranızda bir metafizik ya da karanlık saldırı var. O zaman ne yapacaksın? Bu işin içinden çıkmayı deneyeceksin. Bunun yolunu arayacaksın. Kabullenmeyeceksin. Bunu kabullenirsen bu şekilde hayatın devam eder ve maddi manevi her zaman sıkıntı yaşarsın. Bakalım meleklerimiz ne diyecek? Işığa gitmelisin. Işık neydi? Sevgiydi. Rüyalarından sana mesajlar gönderiyoruz diyor melekler. Bolluk bereketi de sana getireceğiz diyor melekler. Diyor çok sıkılıyorsun, çok üzülüyorsun, nefes dahi alamadığını düşünüyorsun, yüreğin daralıyor. Ama diyor yüreğindeki işi, sevdiğin işi de yapmıyorsun, onu da yapmalısın diyor ve bunlar için bir adım atmalısın. Az önce onu anlatmaya çalıştım. Ve ondan sonra sana bolluk, bereket, her şey gelecek. Beklentilerinin cevabını alacaksın. Çünkü kalbinin sesini, yüreğinin sesini dinlemelisin.